Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uzman diyetisyen Şeyma Saray. Arkadaşlar, kabızlık konusunda bilgi vermek istiyorum. Kabızlık aslında bir hastalık olarak değerlendirilebilecek bir durum. Şöyle, uzun süre kabızlık yaşıyorsanız eğer ve sürekli olarak yaşıyorsanız eğer uzun vadede hayatımızda başka sağlık problemlerine sebebiyet verebilecek bir zemin ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla kabızlığın çözülmesi gerekiyor. Peki biz kabızlığı nasıl çözmeliyiz? Tabii ki anlık yaklaşımlarla çeşitli tozlar kullanarak o anki rahatsızlığını kişi gidermek için çeşitli yollara başvurabiliyor. Çünkü gerçekten rahatsız edici bir durum bu kişi için. Hayat konforunu düşüren bir durum. Ancak mikrobiyotanın öncelikle bağırsak mikrobiyotasının düzeltilmesi gerekiyor bu durumda. Peki neler yapılabilir? Tabii ki lifli gıdalardan zengin besleneceğiz. Tabii ki orta zincirli yağ asitlerinden zengin besleneceğiz. Faydalı yağlardan besleneceğiz. Beslenmemizin içinde sürekli olarak bu gıdalar bulunacak. Eğer böyle bir problemimiz varsa özellikle zaten bulunacak. Ancak bunun yanı sıra prebiyotiklerden ve probiyotiklerden yararlanabilirsiniz. Özellikle prebiyotiklerden yararlanmanız gerekiyor. Çünkü probiyotikler bağırsaklarımızdaki faydalı bakterilerin besinidir. Dolayısıyla 2 ay boyunca prebiyotiklerden yararlanarak hayatınızda bir işlem gerçekleştirirseniz, bir uygulama gerçekleştirirseniz önemli ölçüde ilerlemiş olacaksınız. Aklınızda bulunsun bu bilgi. Kabızlık çok önemli bir konudur. Hayat boyu düzeltilmesi gereken bir konudur. Bu bilgiler ışığında sizlere iyi günler diliyorum. Lütfen YouTube, TikTok ve Instagram sayfalarımdan da takip etmeyi unutmayın. Sayfaların başında göreceksiniz linklerimi. Hoşça kalın.